Hayat ve Eğitim kanalının temizlik ve pratik bilgiler bölümüne hoş geldiniz. Şimdi sizlere öğrendiğim bilgiyi takdim etmek istiyorum. Böyle yanmış bir çaydanlığınız varsa, eskimiş bir çaydanlığınız varsa nasıl pırıl pırıl yaparız onu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok eski bir çaydanlık ve etrafı da ve etrafı da yanmış. Ee, şöyle göstermek istiyorum. Alt tarafı özellikle çok aşırı yanmış. Bu şekilde çaydanlıklarınız varsa hadi gelin bunun çaresine bakalım. Ne kadar basit olduğunu hep beraber görelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle e, kaç litre su koyduk? iki litre kadar suyumuz var. iki litre ve en önemlisi işte asıl madde limon tuzu arkadaşlar. Şu şekilde de göstermek istiyorum. Şimdi kaynayıncaya kadar bu suyu alıyoruz. Bu eski çaydanlığımız, yanık çaydanlığımız nasıl pırıl pırıl yeni oluyor göreceksiniz. Evet, alıyoruz ocağın üstüne ve kaynamasını bekliyoruz. Bu eski çaydanlıkların da koyduğumuzda havaya çıkmaması için her iki çaydanlığa da demliğe de böyle su koyuyoruz üstüne. Evet, demliğimizin de içine su dolduralım. Evet, bu şekilde suyumuz kaynadıktan sonra gördüğünüz limon tuzumuzu suyun içine döküyoruz. Döktükten sonra da içine su doldurduğumuz çaydanlık ve demliğimizi bu şekilde içine oturtturuyoruz. Ee, eğer ki sapı çıkan çaydanlığınız varsa, benimki çok eski. Ee, en eskisini de göstermek istedim size. Daha sonra içini de nasıl yapacağız onu göstereceğim. Kullanmadığım bir çaydanlık yandığı için. Ama bu yöntemle sizler de evinizde böyle çaydanlıklarınız varsa çok rahat temizlenebilir. İçini de e, neyle temizliyorum yine söyleyeyim. Limon tuzunu koyarak kaynatabilirsiniz. Ve karbonat da koyabilirsiniz. O şekilde de içini temizleyebilirsiniz. Özellikle en kötü çaydanlıkta yapıyorum. Kullanmadığım, daha önce yanmış olduğu için kullanmadığım çaydanlıkta yapıyorum ki e, kesinlikle kendi gözlerinizle görün diye. Şimdi e, yaklaşık e, otuz dakika bu şekilde kaynayacak. Arkadaşlar yarım saat geçti. Şu suyun da rengine bakar mısınız? Rengi ne hale geldi? Şimdi çaydanlıklarımızı yavaş yavaş çıkarıyoruz. Hatırlıyorsanız bunların e, içi sapsarıydı. E, bu da bayağı bir kireçliydi. Kireçlerimiz de bayağı söndü. Çünkü ben bunun içine de birazcık limon tuzu attım e, sonradan. Onu da söyleyeyim. Şimdi çıkaralım yavaş yavaş çaydanlığımızı bakalım.
Evet, çıkarıyoruz yavaşça. Evet, çaydanlığımızın parlaklığını görüyorsunuz arkadaşlar. Diğer tarafını da çevirmek istiyorum. Evet, çok sıcak. Şu şekilde göstereyim. Ee, içi de şöyle oldu, parladı. Şimdi diğerini de çıkaralım. Evet, kapağımızı da çıkardık. Çok sıcak şu anda. Kapak da tertemiz oldu gördüğünüz gibi. Ee, ve çaydanlığımız da nasıl parlıyor görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Bunu deneyin. Eğer ki yanmış, sararmış, yağlanmış çaydanlıklarınız varsa bu yöntemle harika oluyor. Saygılarımızla hoşça kalın, mutlu kalın.